Bir ev olmasın abi, olmasın. Gerek yok. Böyle bir şey. Ha evin oldu ne oldu? Bak o kadar evi vardı adamın depremde. Ne oldu? Gazze'deki olanların da bir ev vardı. Ne oldu? Ev ev kaldı mı ortada? O kadar çabuk dağılacak şeylere tek sermayemiz olan ömrümüzü veriyoruz ki bir günde elimizden alınabilir. Elinden alınmadı. En fazla yaşayacağın seksen doksan yıl. Ötesi var mı? Yüz. Dükkan açma. Tamam mı? Başka birinin yanında çalış. Ama İslam dairesinde kal. Maaşın kıt kanaat sana yetsin. Ödemelerim var. Tamam mı abi? Çok onu çok görmüşüm esnaf abilerde. Ödemeleri var ama parası altında. Abi şimdi altını bozsak fark olacak. Veyahut parası yok, arabası var, evi var. Ya abi ama ödemesi gelmiş, çeki yazılacak. Hemen bankaya. Ya abi gitsin, araban gitsin, evin gitsin, altının bozulsun. Bir şey olmaz. O savaşa girme. Bu savaşa kimle giriyorsun biliyor musun? Allah ve Resulü ile giriyorsun.